Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Stanley'in üretmiş olduğu seyahat bardakları hakkında bilgiler vereceğim. Birinci modelimiz Switchback, ikinci modelimiz ise Trigger Action dediğimiz iki farklı seyahat bardağı hakkında bilgi vereceğim. İnternette genelde çeşitli sorular gelmekte. İşte araç içerisinde kullanılabilir miyiz? Çapı sığar mı? O araçtaki yere sığar mı? İşte hacim olarak minimum kaç, maksimum kaç? İşte switchback ve trigger action arasındaki fark ne? Hangisi daha kullanışlı gibi sorular gelmekte. Bu videoyu izleyen arkadaşlar gönül rahatlığıyla istediği modeli alabilir arkadaşlar. Bütün arasındaki farkı, işte hangisinin daha kullanışlı olduğunu size sırasıyla tek tek anlatacağım arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla istediğiniz modeli alabilirsiniz. Renklerine kadar hepsini tek tek anlatacağım. Şimdi sırasıyla size ilk önce Switchback'ten başlayacağız. Switchback'lerin üç tane şu an piyasada rengi var. Beyaz, siyah ve yeşil arkadaşlar. Hacim olarak da sıfır nokta otuz beş litre ve sıfır nokta kırk yedi litre olmak üzere iki tane farklı modele sahip. Şu görmüş olduğunuz iki model sıfır nokta otuz beş, bu da sıfır nokta kırk yedi arkadaşlar. Şimdi switchback'lerin sıfır nokta otuz beşinden başlayacağız arkadaşlar. Switchback'ler beyaz, siyah ve yeşil olarak piyasada satılmakta şu an. Ee, bunun e, çapı yedi nokta üç santim, boyu on dokuz buçuk santim, ağırlığı ise iki yüz yetmiş gram ağırlığa sahip arkadaşlar. yedi nokta üç santim çapa, on dokuz buçuk santim boya, iki yüz yetmiş gram da ağırlığa sahip arkadaşlar. Bunların su tutma süreleri üzerlerinde yazmakta. beş saat, yedi saat, beş saat sıcak, yedi saat soğuk, yirmi dört saatte buzlu su tutma sürelerine sahip arkadaşlar. Bunlar bulaşık makinesinde hepsi yıkanabilir. Bulaşık makinesinde gönül rahatlığıyla yıkayabilirsiniz. İçerisine kesinlikle çamaşır suyu koymayın arkadaşlar. Sıcak ve e, e, süt, sıcak süt ve gazlı içecekler, kola benzeri gibi içecekler koymayın arkadaşlar. Yani bunun içine sıcak süt koyulduğu zaman, uzun süre çalkalandığı zaman içerisindeki basıncın artmasından dolayı e, buradaki metalin genişlemesi ve kapağın tutmamasını sağlamakta zamanla. Aynı zamanda kaynar sütün basınçtan dolayı, içeride oluşan basınçtan dolayı ilk tetiğe basılmasında bir anda yüzünüze sıcak hava buharının veya suyun fışkırıp bir yerinize yaralanmaya sebep olabilir arkadaşlar. O yüzden bunların içine kaynar süt koyulup uzun süre tutulmaması, daha doğrusu koyulmaması tavsiye ediliyor. Kola da aynı şekilde gazlı olduğu için basınçtan dolayı bunların ağız yapısı genişleyip e, kapağın bozulma ihtimali olabilir diyerek konulmaması gerekiyor arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla bulaşık makinesinde yıkayabilirsiniz. Şimdi bunun boyunu, gramını, her şeyini anlattım. Şimdi arkadaşlar bunun en güzel özelliklerinden birisi şuradaki görmüş olduğunuz plastik muhafaza.
Kameraya net gösteriyorum. İyice hani anlayın. Uzaktan pek belli olmuyor arkadaşlar. Netleştirdim daha net görebilin diye. Bu görmüş olduğunuz kapak sayesinde içerisine herhangi bir toz, toprak girmez arkadaşlar. Şu şekilde kapattığınız zaman çok güvenli. Bunlara nazaran daha benim gözümde daha kullanışlı. Tabi bu tutma halatı, tutma yeri sayesinde karabinaya bağlayıp çantanızın bir kenarında eller serbest rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz. Bunu araçta da kullanabilirsiniz. Ofiste de kullanabilirsiniz. Tabi yapı olarak, görünüş olarak bunlara göre biraz farklı. Hani size sizin tercihinize kalmış ama benim tercihim Switchback'ten yana. Ofiste de kullanın, araçta da kullanın, e, kampta da kullanın, dış mekanda da kullanın. Gördüğünüz gibi ben zaten bunu kullanıyorum arkadaşlar işe giderken. Şimdi bunu içine açalım. Arkadaşlar termoslar bir önceki videomda anlatıldığı gibi çift katman iki metalin birbiri arasına geçmesiyle aynı zamanda ar- arka kısımdan yani alt kısımdan havanın vakumlanarak e, içerisindeki sıcağın ve soğuğun daha uzun süre tutmasını sağlayan bir teknoloji arkadaşlar. Vakum teknolojisi sayesinde içerisinde hiçbir şekilde kömür veya yalıtım malzemesi olmadan iki farklı metal arasındaki hava boşluğunun e, vakumlanarak havanın çekilmesiyle e, içerideki e, sıcağın veya soğuk içeceklerin veya yiyeceklerin, bütün termoslar için geçerli. E, yemek termosları için de bahsediyorum. İçindeki sıcağın ve soğuğun daha uzun süre tutmasını sağlayan bir teknoloji arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz sıfır otuz beş. Şimdi kapağın iş mekanizmasını anlatacağım arkadaşlar. Bunlarda da aynı şekilde tetik olarak görmüş olduğunuz gibi Trigger'de de Switchback'te de aynı mekanizmaya sahip, aynı mekanizmaya sahip. Sadece dediğim gibi görünüş açısından ve koruma muhafazası var. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu üç kısım şu şekilde sola çevirdiğiniz zaman çıkmakta. Bunun içinde e, bu şekilde tek parça halinde çıkmakta arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz tetiğe bastığımız zaman tetiğe, tetiğe bastığınız zaman bu aşağı inip şuradan içeceğinizi rahat bir şekilde yudumlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar rahat yıkanabilmesi için bu şekilde yapılmış. Gördüğünüz gibi tek parça. Bunu buraya şu şekilde, şurada bir tane delik var. Şurada da bir tane çıkıntı var. Bunu bu şekilde buraya gelecek şekilde takıp şöyle çıt sesini duyana kadar çevirdiğinizde bu mekanizma oturmuş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek el kullanımım için birebir ideal. Bakın tetiğe bastığınız zaman üzeri, şu üzerindeki alttaki bulunan lastik aşağı doğru çekilip içerideki sıvının dışarı akmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi. Yakınlaştırıp anlatıyorum daha detaylı anlayabilin diye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi swıtchback modelin Kapağı bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu beyaz rengiydi. Bu da siyah rengi. Şimdi bunların ikisi aynı. sıfır nokta otuz beş litre. Bu da sıfır nokta kırk yedi litre arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuzda e, buna nazaran biraz daha büyük. Aynı mekanizmaya sahip. Her şey aynı arkadaşlar. Hiçbir fark yok. Her şey aynı. Bu tabi bir eski model olduğu için şuradaki görmüş olduğunuz gibi şerit bant falan yok arkadaşlar. Bu bayağı bir eski model. Hatta bunu ilk çıkardıklarında piyasaya switchback olarak değil de başka bir model olarak çıkardılar. Mountain falan gibi bir model hatırladığım kadarıyla. Ben bunu BİM'den almıştım arkadaşlar. Aynı zamanda BİM'de satılan ürünlerin hepsi orijinaldir. İşte bazı sorular geliyor. BİM'de satılanlar sahte mi falan gibisine. Hayır arkadaşlar, hepsi yetkili e, distribütör firma firma tarafından BİM'lere dağıtılmakta. Hepsi orijinaldir. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Stanley'lerin ömür boyu garantisi vardır. Kullanıcı hataları hariç ürünlerin her şekilde ömür boyu garantisi vardır arkadaşlar. Şimdi bu elimde görmüş olduğunuz ürün sıfır nokta kırk yedi litre. Bunun da çapı aynı yedi nokta üç santim. Aynı çapa sahip. Boyu yirmi üç nokta dört santim boyu var. Ağırlığı da üç yüz kırk gram arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz ürün üç yüz kırk gram ağırlığa sahip. Bu görmüş olduğunuz ürün ise iki yüz yetmiş gram ağırlığa sahip. Şimdi switchback modellerini tek tek güzel bir şekilde anlattım arkadaşlar. üç renge sahip. iki tane farklı sıfır nokta otuz beş litre ve sıfır nokta kırk yedi litre olmak üzere iki hacimli ürün ürüne sahip. Switchback modellerini anlattım. Görmüş olduğunuz gibi karabina sayesinde tutma halatı buraya bağlayıp elde serbest gezebilirsiniz. Bunun en güzel özelliği bu. İçerisine de tozun girmesini ve toprağın girmesini engellemek için bu şekilde güvenlik bandı yapılmış. Gördüğünüz gibi. Şimdi sıra geldi trigger action modellere geldi arkadaşlar. Trigger action modellerde şöyle yana alalım. Şunları da şu tarafa. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar aslında üç tane model var burada. Şimdi dört tane ürün var ama aslında burada üç tane model var. Nasıl? Bu sıfır yirmi beş, bu sıfır otuz beş litre yeni serisi, bu sıfır otuz beş litrenin eski serisi. Bununla bu aslında aynı arkadaşlar. Elimde şu an üç model var. bir, iki, üç. Bu yeni seri, bu eski seri. Bu da kırk yedi arkadaşlar. Şimdi size sırasıyla tek tek anlatacağım. Bu yeni çıkan seri sıfır yirmi beş litre arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sıfır yirmi beş litre. Çok kibar ve küçük şunlara göre. Bu bayağı benim hoşuma gitti yeni seri. Arkadaşlar bunlar da üç saat sıcak, dört saat soğuk, yirmi iki saatte buzlu su tutma süresine sahip arkadaşlar. Bunların E, çapı bunlara nazaran, bunlara nazaran daha doğrusu şu kırk yedilere nazaran daha ufak. Switchback'lere nazaran da daha ufak. Bunun çapı altı nokta üç santim. sıfır yirmi beş litre için bahsediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. altı nokta üç santim çapa sahip. on yedi santim boyu var. iki yüz kırk gram da ağırlığa sahip. üç saat sıcak su, dört saat soğuk su, yirmi iki saatte buzlu su tutma süresine sahip. Şimdi bunun kapak sistemini anlatacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ürün kapak sistemi aynı, aynı şekilde bunun gibi. Bütün mekanizma aynı. Çapı küçük olduğu için tabii bu kapak kısmını da ufaltmışlar. Aynı şekilde arkadaşlar swıtchback ile aynı modele sahip. Yani aynı teknolojiye sahip. Görmüş olduğunuz gibi her şey aynı. Tek parça takıp çıt sesini duyana kadar çeviriyoruz. Yerine oturdum mu tamam. Bastığımız zaman içerideki sıcak ve soğuk suyun veya sıcak suyun dışarıya çıkıp yudumlamanızı sağlıyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi içi de bu şekilde. Ürünlerin, ürünlerin hepsi çelik, paslanmaz malzemedir arkadaşlar. Hiçbir şekilde gövde plastik değildir. Kapaklar B P A içermeyen, kimyasal olmayan, zararlı olmayan, işte sıcakla tepkimeye giren bazı plastik malzemeler var. Onları asla tavsiye etmem. Benim e, konu açılmışken benim ilk kullandığım termos, e, ismini hatırlamıyorum. Bir yerden aldım. İçi dışı plastikti. İnanın içindeki plastik tadı ağzıma geliyordu. Sonra gittim bunu aldım. Çok memnunum yani. Stanley'in o özelliği çok güzel arkadaşlar. Çelik paslanmaz. Hiçbir şekilde plastik değil. Sadece kapak kısmı plastik. Bunlar da B P A içermeyen, sağlığa zararlı olmayan plastikten yapılma. Switchback'le aynı mekanizmaya sahip. sıfır yirmi beş model bu. Şimdi bunun bir de renklerini göstereyim size. Yeşil rengi var. Beyaz rengi var. Yeşil şey siyah rengi var arkadaşlar. Gece mavisi dediğimiz lacivert rengi var. Bir de şarap kırmızısı dediğimiz bordo rengi var arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz gibi sıfır yirmi beşlerin beş tane rengi var. sıfır otuz beşlerin beş tane rengi var. sıfır kırk yedilerin de aynı şekilde beş renge sahip. Bu renkler işte izle, izlediğiniz zaman içinize hangisi siniyorsa onu alın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sıra, size sırasıyla tek tek anlattım. Yeşil rengi, beyaz, siyah, lacivert ve bordo. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdi bir tanesi burada dursun. Şimdi sıfır otuz beşe bahsedelim. sıfır yirmi beşi anlattım arkadaşlar. Şimdi sıfır otuz beşten bahsedelim. sıfır otuz beşin yeni serisi bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da aynı şekilde altı nokta üç santim çapa sahip.
yirmi bir santim boya sahip. iki yüz seksen gram da ağırlığı var arkadaşlar. Bunun e, tutma süresi beş saat sıcak, altı saat soğuk, yirmi altı saat, yirmi altı saat ise buzlu su. Şimdi bu da sıfır otuz beş ama dediğim gibi bu yeni seri, bu da eski seri arkadaşlar. Ürünü alırken ona dikkat edin arkadaşlar. Ya ince aslında bu, bu daha güzel aslında, hani daha ince, daha kibar. Ama işte ilk çıkan seride sıfır otuz beş. Şimdi gram olarak da farklı arkadaşlar. Şimdi buna kaç gram demişiz? iki yüz seksen gram demişiz. Görmüş olduğunuz gibi bu yeni seri iki yüz seksen gram. Peki bu sıfır otuz beş üç yüz otuz gram. Bu üç yüz otuz gram, bu iki yüz seksen gram. İkisinin litresi de aynı. Hacim olarak aynı fakat gördüğünüz gibi çapı biraz daha küçük yeninin. Eskisi daha geniş. Boyu daha kısa eskisinin, yenisinin boyu daha uzun. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi eski seriyi anlatıyorum arkadaşlar. Şu an halen piyasada satılır. E, gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. E, bu işte dediğim gibi daha hafif, daha ince, daha kibar. Tabi yapı olarak da malzeme olarak da biraz inceltilmiş olması. Aynı zamanda kapağın, kapak kısmının da küçük olması nedeniyle, neticesiyle e, ağırlığının azalmış olması arkadaşlar. Bu da eski seri sıfır otuz beş. Bunun da çapı yedi nokta üç santim. Aynı bunlar gibi yedi nokta üç santim. on dokuz buçuk santim boya sahip. üç yüz otuz gram da ağırlığı var. Sıcak su tutma süresi beş, soğuk su tutma süresi sekiz, e, buzlu su tutma süresi de yirmi saat arkadaşlar. Şimdi bak, dikkat ederseniz iki, iki modelde de bak şöyle yakından göstereyim. E, ikisinin de sıcak su tutma süresi beş saat. Bununki soğuk su tutma süresi, bununki altı saat, bu eskininki sekiz saat. Bununki buzlu su tutma süresi yirmi altı saat, bununki yirmi saat arkadaşlar. Biraz farklılıklar var gördüğünüz gibi. Şu buzlu su tutma süresi olarak daha üstün yeni seri. E, bu da soğuk su tutma süresi olarak bundan daha fazla. Bu altı saat ise bu sekiz saat. Görmüş olduğunuz gibi yakından göstereyim. Bunları alırken dikkat edin. Bunlar yeni seri, bunlar eski seri. İkisi de güzel arkadaşlar. Yani hangisini tercih ederseniz. İnternette iki modelde satılmakta. E, fiyat olarak da aynı arkadaşlar. Şimdi sıra geldi sıfır kırk yedi litreye. Bunların her birinin beşer rengi var arkadaşlar. Hepsi aynı. beş rengi var. Bu da sıfır kırk yedi. Görmüş olduğunuz gibi. Kapak kısmı falan her şey aynı. Görmüş olduğunuz gibi. Tabii şu yeni seriye nazaran çapı daha küçük. Görmüş olduğunuz gibi. Aynı. Paslanmaz. B P A içermeyen kapak. Şimdi bunun özelliği de şu.
kırk yedi, sıfır nokta kırk yedi litre bu arasında bulunan en büyük e, hacme sahip termoslardan birisi. Bunun arkadaşlar üç tane karton bardak, şu böyle küçük, yani çok küçük olanlardan değil de orta boy olanlardan üç tane karton bardak e, su alabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu iş yerine götürüyorum. üç arkadaş çayımızı içiyoruz. üç tane karton bardak gönül rahatlığıyla çıkıyor arkadaşlar. Bu kırk yedi litre ise aynı yedi nokta üç santimetre çapa sahip, yirmi iki buçuk santim boyu var. üç yüz altmış gram da ağırlığı var arkadaşlar. Bunun da süre olarak yedi saat sıcak, on saat soğuk, otuz saatte buzlu su tutma süresi var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Trigger Action dediğim modelin en yüksek hacme sahip modeli bu. Arkadaşlar şimdi seyahat bardağı seçerken bu ikisi arasındaki farkı bu videoyu izledikten sonra gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Dediğim gibi yirmi beş yeni seri, otuz beş, otuz beş eski seri, kırk yedi, görmüş olduğunuz gibi kırk yedi ve sıfır otuz beş. beş tane renge sahip. Trigger Action'lar beş tane renge sahip. yirmi beş, otuz beş ve kırk yedi olmak üzere üç tane hacme sahip. Bunlar da sıfır otuz beş ve sıfır kırk yedi litre olmak üzere iki hacme sahip. üç tane rengi var arkadaşlar şu an piyasada bulabileceğiniz. Evet arkadaşlar. E, videomuz burada sonlandırıldık arkadaşlar. Videomuz burada bitti. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.